Merhabalar değerli Padok T V izleyicileri. yirmi iki Mayıs Çarşamba günü İstanbul programı için karşınızdayım. Yine cazip bir tekim var. Umarım seriyi bozmayız ve üçte üç yaparız. Tahminlere başlayalım. İlk altılı ganyan tahminimde olduğu için birinci koşuyla tahminlere başlayacağım. İlk ayakta ilk şansı on bir numaralı Flying Joe'ya vermek istiyorum. Potansiyelli bir isim. Daha iyi yarışlar yapabilir. Lakin bir sıkıntısı var. Takıyla mı ilgili, yarış koştukça koşmayı mı öğrenecek? Tam olarak bilmiyorum. Ama benim için ilk şansı hak ediyor Kısrak. İkinci sıradan iki numaralı Cool Breeze'den bahsetmek istiyorum. Bir ekip değişikliği oldu, antrenör değişikliği. Tyson yarışında handikap on dört mücadelede tatminkar bir üçüncülük gerçekleştirdi. Neden kazanan olmasın? Grubun şanslarından birisi. üç numaralı S S Warrior ve beş numaralı Hagrid ekürlerinden bahsetmek istiyorum. S S Warrior ilk yarışında favoriydi. Son üç yüzlere kadar da liderdi. Sonra üçüncülükte kaldı. Sonraki yarışında da yine favoriydi. Beklenilen yarışı tam olarak gerçekleştiremedi. yüz elli sekiz günlükte bir araya gitti. Büyük bir ihtimalle bir problemi vardı. Ekibi sorunu çözdü ve bu yarışı hazırladılar. Kazanan olabilir dinçlikle. beş numaralı Hagrid de son yarışından sonra kapalı gözlük takısı ilave almış. Bu takı ona iyi gele-, gelebilir. O da potansiyelli bir isim. İkisi birlikte olunca daha da şanslı oluyorlar. Ben de üçüncü sırayı aldılar. Sonra sekiz numaralı Star and Moon'dan bahsetmek istiyorum. İlk yarışında jokey çok üzmedi. İkinci yarışında da üzmedi. Olduğu yer beşinci ligde daha ileriye gidemeyeceği belliydi. İki yarışında da jokeyleri tarafından çok üzülmedi Safkan. Bu sefer potansiyelini gösterebilir. otuz dokuz günlük bir arası var. Sürprizi de gerçekleştirebilir. Son olarak iki safkandan bahsetmek istiyorum. İlk yedi numaralı Native Talent. Ankara'da bir yarışa deklareydi. Pist değişince koşmadılar. Akın Sözen idaresinde start alacak. Ön tarafa gidecek safkanlar da var. O da ikinci ligde gidebiliyor. Lakin bende mesafe bin altı yüzde bir tık geride kaldı. Yarın büyük bir ihtimalle favori olarak çıkacaktır. Ama kuponuma yazacağım. Son sıradan da dört numaralı Fly With Me'den bahsetmek istiyorum. Apprentice Kürşat Yılmaz son iki yarışında da binmiş. Tatminkar son yarışı. Bu kadar at da bence yazılır. altı safkanla buraya geçiyorum. Sıralama on bir, iki, üç, sekiz, yedi ve dört. Geldik ikinci aya. Ben burada bir safkanı tek bırakmayı düşündüm. O da altı numaralı Ciatres. Lakin çim yarışını koştu. Dördüncü oldu. Beklenilen yarışı yapamadı. Kilosu da çok hafifti. Daha sonra bir yarış daha koştu ekibi çimde. Safkanın önü de açık ama sentetikteki gibi aksiyonlar yapmıyor. İlerlemiyor. Son yarışı safkandan bir şeyler götürmüş müdür bilmiyorum. Çimde denendi. Başarılı olamadıktan sonra bir daha denenmesi. Ya başarısızlık da değil belki dördüncülük, beşincilik. Ama kazandığı yarışa göre bence başarısızlık.
Yine de ilk şansı hak ediyor. Tek atamama nedenim de tamamen iki tane çim yarışı. Yoksa kilosu da çok uygun. Özcan daha önce elli iki buçuğa yanlış hatırlamıyorsam binmişti artı bir buçuk kiloyla. Ve yedi sekiz boy farklı yarışı kazanmıştı. Yine Özcan Yıldırım var üstünde. Ben bir isimden daha bahsetmek istiyorum. O da dört numara El Trans Transcantiabrico. İsmi birazcık zor telaffuz ediliyor. Potansiyelli bir isimdi. Gökhan Kocakaya ile Meydan'ı yüzde yetmiş sekiz favoriydi yanlış hatırlamıyorsam. İkincilikte tamamlamıştı. Daha üst gruplarda start alması bekleniyordu. Daha sonra bir ekip değişikliği gerçekleştirdi. Bazı yarışlarını çok iyi koşup kazanıyor. Bazı yarışlarına da etkisiz kalıyor. Bu yarışın çok iyi koşur, koşarsa kazanıp şaşırmayacağım. Ama etkisiz kalırsa da şaşırmayacağım. Yerimde olduğu için yazmak istiyorum. Ama küçük oyuncular altı numaralı Ciatres'i tek atarak bu yarışı geçebilirler. Kuponu daha büyütecek isimler ise dört numaralı El Transcantabrico'yu da kuponla ekleyebilirler. Geldik üçüncü koşuya. Burada ilk önce üç numaralı Doğru Prenses'i tek atmayı düşündüm. Bir önceki koşu gibi. Safkan yarışa başlıyor. İlk dört yüz metrede iki buçuk üç boy arka tarafa fark atıyor Bursa'daki yarışında. Ve Bursa'da o gün bence şartlı birlerde start alan taylar arasında en hazır olan isim buydu. Belki ileride geçebilecek isimler de çıkacaktır. Lakin yarışı kazanan diğer atlar da bu yarışta olsaydı bence yine üç numaralı Doğru Prenses yarışı kazanırdı. Biraz içeri yatma huyu var. Kamçı yediği gibi bir kamçı dokunduruyor. Çetin Ok binmişti son yarışında. Ve hemen tay reaksiyon veriyor. Daha sonra son yüzlerde tayı ele alıyor ve güzel bir şekilde yarışı kazanıyor. Bu sefer önlere gidecek başka taylar da var. altı numaralı Şahin'in oğlu. Son yarışında ısrarla istemişti. Ahmet Çelik belki o kadar ısrar etmeyebilir. Lakin sekiz yüz metrelik yarışı kazanıp bin iki yüz metreye geliyor Doğru Prenses. Bu yüzden ben yanına tek bir isim yazmak istiyorum. O da bir numaralı Günce Kız. Son yarışında liderliği almadı bu sefer. Bariyer dibinde kaldı. Son düzlükte liderliği alıp son yüzlerde dışına bir tay gelecekmiş gibi de oldu. Ama o fark hiçbir şekilde bir boyun altına inmedi. Bu da güzel bir göstergeydi. Selim Kaya'yı da almış. elli sekiz kilo. Selim de o civarlarda belki beş yüz gram fazla binebilir. Bunun da artısıyla üç yine önde. Yine ekonomik şablonlara tek bırakılabilir. Rakip olarak zaten favori de çıkacaktır. bir numaralı Günce Kız da yazılabilir. iki numara Kıvırcık Oktay'ı da şunun için tercih etmedim. İlk yarışını kazanmış olmasına rağmen yarış önde belirli bir sürete binecek ve fazla tempo verecek isimler var. Ben üç numara Doğru Prenses'in ondan daha iyi bir tay olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden ilk şansı üç numarada, daha sonra bir numaralı Günce Kız.
Geldik dördüncü koşuya. İkinci altının da ilk ayağı. Benim en zorlandığım koşu oldu burası. Yani öne kim gidecek? Tam olarak kestiremiyorsun. Mesafe iki bin dört yüz. Daha önce bu mesafeye koşan sadece dört tane at var. iki bin dört yüzde kazanan, yani yarın büyük bir ihtimalle bir numaralı Asi Taha ve dört numaralı Kunya favori olarak çıkacaklardır. İkisi de çim pistte yarış kazanmamış. Zaten çim pistte yarış kazanan sadece altı tane at var. Ve bunlar da yedi yaşında, sekiz yaşında, dokuz yaşında isimler. Yani yaş alan isimler. Nereden tutacağımı tam olarak bilemedim. Eğer pist sentetik olsaydı daha net bir yorumum olurdu. Ama çimde kimin de liderliği alacağını kestiremiyorum. Mesela beş numaralı Adaş'tı. Kazandığı yarışta liderliği alıyor. Son yarışında şahlanarak starttan çıkıyor. Gerilerde mücadeleyi takip ediyor. Yine gerilerde takip yarışı bitiriyor. Bu kadar bilinmezin olduğu koşuyu ben direkt H harfi yapmak istiyorum. Burada risk almak istemiyorum. Umarım sürpriz sonuçlanır ve bizim şablonumuz için güzel olur. Ekürlerden birini yazmayıp on iki atla bu yarışı geçiyorum. Geldik beşinci koşuya. İlk altının beşinci ayağı, ikinci altının ise ikinci ayağı. Burada yüksek bir A G F almasını beklediğim bir isim var. O da altı numaralı Filyos. Ben de bu kısrağa kesinlikle katılıyorum. yüzde kırk yüzde ellilerde bir A G F alacaktır diye tahmin ediyorum. Lakin bin dokuz yüz metrelik yarış onuncu kulvar dezavantaj gibi gözükse de bazen safkan startı böyle bir iterek alıyor, biraz daha yavaş alıyor. Dış kulvardan çıkacak olması önlere gelmesi için bir avantaj olacaktır. Liderliği alacağını düşünmüyorum. Liderliği bir numaralı Kandıra Güzel'in almasını bekliyorum. Ama ön gruba yakın takip edecektir. Vedat Abiş'te kazandığı bir şartlı beş sentetik mücadele vardı bin beş yüz sentetikte. Ön gruba yakın takip etti. Viraj dönüldüğü gibi liderliği aldı son düzlükte ve kamçı yemeden yarışı kazandı. Kısrak aynı formunda mı? Tabii ki de değil. Bazı sorunları olduğu da aşikar. Son yarışları çok istenilen gibi değil. Ama buna rağmen son yarışında dördüncü olduğu atlar Artemisa Gentile mesela. Baba Dallas'ın kazandığı yarışta son üç yüzlere kadar liderdi. Ve yine mücadelenin içinde tamamladı. Öyle baktığım zaman geçirdiği üçlü bu gruba koşsaydı büyük bir ihtimalle favori olarak çıkardı. Zaten handikap puanı da en yüksek iki attan birisi. Diğerinin doksan beş günlük bir arası var. Ben altı numaralı Filios'un Apprentice Enes Bozdağ daha önce de bir kere binmiş, bu da bir avantaj. Bu avantajı kullanarak yarışı kazanmasını bekliyorum ve banko olarak öneriyorum. Geldik ilk altının son ayağına. İkinci altında üçüncü ayağı olan bu mücadelede ben sürpriz bir atla başlamak istiyorum. dört numaralı Avcı Tokaç'ın. Bu sefer liderliği altı numaralı Öztek Bey'in alacağını düşünmüyorum. yedi numaralı Uçan Kutlay da yakın gidecektir ama liderliği almayacaktır.
dört numaralı Avcı Tokoçin ısrarla liderliği alıp belirli bir tempoya girecektir. Arkaya direnen isim olabilir. Zaten bunun iki üç yarış önce favori olarak koşmuştu bu grupta, sentetikti. Neden çim pistte yarışı kazanmasın? Benim için ilk şanslı isim. İkinci şansı yine sürpriz bir isme vermek istiyorum. beş numaralı Karakurt Bey'i. Çimi yapar mı? Tam olarak emin değilim. Lakin Adana'daki son iki yarışta uzun mesafeli bin dokuz yüz metre. Tam olarak bu mesafe ve güzel yarışlar. Ben bombanın pimini çekiyorum ve beş numara Karakurt Bey'i ikinci sıradan kuponuma yazıyorum. Daha sonra yarışın favorilerinden sekiz numaralı Kral Batur'dan bahsetmek istiyorum. Belki iki bin mesafenin, iki bin metrenin üstünde olsaydı yazılabilecek bir safkandı. Daha ön sıradan yazılabilecek bir safkandı. bin dokuz yüz metre yine uzun, kısa bir mesafe değil. Bu yüzden üçüncü şansı verdim. Eğer iki bin iki yüz ve daha üstü olsaydı favorim olabilirdi. Çünkü yarış süratli gidecek ve sprint atacak en net isimlerden birisi. altı numaralı Öztek Bey ve yedi numaralı Uçan Kutlay yarının favorileri. İkisini de yazacağım tabii ki de. Öztek Bey sprint atarak da yarış kazanabiliyor. Uçan Kutlay da. Son yarışlarını bir iki bitirdiler. İkisi de çok şanslı. Son olarak bir numaralı Balkıtay'dan bahsetmek istiyorum. Ya bu kadar at yazmışken bence yazılmaya hak ediyor. Hem totosu hem son yarışları. Kazanan olursa şaşırmayacağım bir isim. Burayı dört beş sekiz altı yedi bir şeklinde geçiyorum. Geldik ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağına. Satış bir mücadele, zor bir mücadele. Tekimden önceki ayak. Çok risk almak istemiyorum. Bahsetmek istediğim beş tane isim var. İlk iki numaralı Chiquitita. İdman pistinde çok iyi dereceler sergiliyor. Kazandığı yarışta şartlı üç bir yarış kazanmıştı sentetikte. Çok güzeldi, önü açıktı. Lakin Safkan'ın bir sorunu oldu ve ekibinin bu sorunu çözemediği aşikar. Bu yüzden zaten satış mücadelesinde. Belki ciddi bir sorunu var, bilmiyorum. Ama benim için ilk şansı hak ediyor. Start problemi biraz olmasa starttan çıktıktan sonra deparlanamıyor. Bu problem olmasa daha ileriye gidip tek bırakabilirdim. Ama bu problemden dolayı sadece favori olarak önerebiliyorum. Sonra üç numaralı Luke News'ten bahsetmek istiyorum. Apprentice'inin ilk birinciliği olabilir bu yarış. Birinci kulvardan çıkacak. Liderliği alabilirse neden kazanan olmasın? Grupta sprinter, çok kaliteli isimler bulunmuyor sonuçta. Hepsinin sorunları var. üç numaralı Luke News Apprentice'in ilk birinciliğini tattırabilir. Benim de ikinci sıradan değerlendirdiğim isim. Sonra yedi numaralı King Mirbey'den bahsetmek istiyorum. Yarışın favorisi olarak çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Yarışları tatminkar, lakin öndeki safkanı bir türlü atlayamıyor. O yüzden Daha ön sıralardan öneremiyorum. Kuponumda olacak. Lakin çok iddialı değilim bu safkanla ilgili. Sonra iki tane sürpriz isimden bahsetmek istiyorum. İlki dokuz numaralı Laguna Boy. Ahmet Çelik'le start aldığı yarışı en geride tamamladı. Lakin Ahmet Çelik Tay'ı çok üzmedi. Bu sefer kazanan olursa ben şaşırmam ve güzel bir sürpriz gerçekleştirmiş oluruz. Müslüm Çelik de tam kilosunda binecektir diye tahmin ediyorum. Bu da artı bir avantaj. Son sıradan ise on numaralı Stay Happy'den bahsetmek istiyorum. Bursa'daki son yarışında kadrajda yoktu. Virajda en gerideydi. Güzel bir yarış sergiledi bence. Yani grubun hemen dibinde bitirdi. Bir apranti Ulaş Kıcı biniyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ve geçirdiği isimlerin bir tane altmış bir kilo isim vardı. Onun dışında en ağır kilolu safkan Stay Happy'ydi. Bu sefer en hafif kilolu safkan. Bu avantajını artıya çevirebilir. Yarış süratli giderse sonlarda sprintiyle kazanır. Ben de yine şaşırmam. İstanbul'da sentetik bir satış koşusu kazanmıştı Tay yanlış hatırlamıyorsam. İlk iki yarışında çim pistte koşup kazanmıştı. Potansiyelli bir isimdi. Lakin sorunları engel oldu. Ben burayı iki üç, yedi dokuz ve on olarak geçmek istiyorum. Geldik cazip tekimize. Burada yedi numaralı Osman'ımın ciddi bir favori olmasını bekliyorum. Ben ise yarın A G F sıralamasında ikinci sırada olacağını tahmin ediyorum. altı numaralı Misty Hills. Bu safkanı tek başına bırakacağım. Nedenlerime gelecek olursak son yarışında fotoya en diri giren isim altı numaralı Misty Hills. Yarışını tekrar izlerseniz. Orta grupta ta- takip ediyor yarışı. Virajdan sonra son düzlükte jokey safkan en dışa almıyor. Yani önünde atlar var sonuçta, sprint atıyorsun, tamam mesafe var ama önünde atlar var. Araya girecek, gelecek. Bana çok mantıklı gelmedi bu hareket. Yani dışarı alabilecek pozisyonda varken. Lakin sonlarda çok akışlı bir şekilde geliyor. bin dokuz yüz metre mesafede akışta gelip bin altı yüzde nasıl kazanacak diyeceksiniz. Bu da Dilbağ takısına bağlıyorum. Jokey safkanda bir eksik olduğunu düşünüyor. Bu da Dilbağ takısı. Jokey'le ben de katılıyorum. Ve bu takıyla birlikte etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. yedi numaralı Osman'ımdan da daha önce de hamle yapsa, daha sonra da hamle yapsa ben altı numaralı Misty Hills'in yarışı kazanacağını düşünüyorum. Ve benim bankom. Geldik son ayağa. Son ayakta ilk şansı yine cazip bir isme vermek istiyorum. üç numaralı Göllale. Son yarışında virajı gerilerde döndü.
Kadrajda yoktu yine. Son üç yüzlerde kadraja girdi ve tabela mücadelesinde de kesin kazanan da olabilirdi bilmiyorum. Ama ilk üçte, ilk dörtte kesinlikle olabilecek bir kısraktı. Lakin bir anda tökezledi ve devrildi. Baktım on iki günlük bir arada koşması sorun, yani tökezlemiş bir safkan için bir sorunu var mı diye. İdman pistinde Cumali Arda Mayda ile iş yapmış bugünkü aprantisi. Ve altı yüz kırk bir küsürlü bir iş yapmış, oldukça yeterli. Bir sorun olsa ekibinin koşacağını düşünmüyorum. Bu yüzden ilk şansı veriyorum. Totosundaki sıfıra kesinlikle aldanmıyorum. Son yarışını izlerseniz belki de kazanan olup buraya favori olarak gelebilirdi. Hatta handikap puanı yeter miydi kazanan olursa bilmiyorum. Bu yarışı koşabilir miydi ya da en ağır safkan olacağı kesindi o zaman. İkinci sıradan bir numaralı Can Cazım'dan bahsetmek istiyorum. Antalya'daki yarışları tatminkardı. Ankara'daki son yarışı ise uzun mesafede benim için güzeldi. Çünkü orada üç tane yarışın favorisi vardı. Üçünü de geçti. Yarışın favorileri uzun mesafedeydi belki. Yarışa yakın arkalarda bitirdi. Ve ön grubun hemen arkasında yerini alacaktır. Son düzlükle birlikte hamlesini yapıp kazanan olursa bizim için yine cazip bir isim olur. Sonra yarışın favorilerinden bahsetmek isteyeceğim. iki numaralı Maviş'in kızı. Hep iyi koşuyor, hiç kazanamıyor. Bu sefer daha basit bir grup olmuş. Mesafe ile ilgili soru işaretlerim var. Ama böyle bir grupta kesinlikle bu kısrakta yazılır. dört numaralı İlle de Doğru. Bir handikap mücadelede ben yüzde elli dokuz A G F almıştı yanlış hatırlamıyorsam. Hatırlamıyorum çok fazla. Daha bir dört yaşlı bir mücadelede. Daha üst gruplara gitmesini herkes bekliyordu. Lakin son yarışını çok beğenemedim. Bu sefer elli dokuz kilo daha da ağır. Ama ekibi yirmi sekiz günlük bir aradan geliyor. Diğerleri gibi on günde bir yarış koşmuyor. Hala ekibi potansiyeline inanıyor. Bu yüzden ben de kuponuma yazıyorum. beş numaralı Kadife Kale'den bahsetmek istiyorum. İlleri Doğru'nun kazan üç, üçüncü olduğu yarışın ikincisi. Ve o zaman Ahmet Çelik de yoktu üstünde. Ali Mehdi Altın vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bir aprantiyle start almıştı. Kilo olarak iki buçuk kilo daha az bisikleti var. Ahmet Çelik tam binecektir. Bu avantajlar varken Kadife Kale'nin sprintle yarışı kazanmamasını bir neden görmüyorum. Son sıradan ise yedi numaralı Güzel Günler'den bahsetmek istiyorum. Umarım bugün bizim için güzel bir gün olur. <laughs> Kapanışta bu kısrak yapar. Tam bir pastanın kreması olur. Sprint atacak, virajı gerilerde takip edecek. Uzun mesafeli bir yarış. Daha önce uzun mesafeli yarış koşma tecrübesi olan kısraklardan birisi. Bu kadar at yazılmışken bence yazılır. Sıralama üç bir iki, dört beş ve yedi. Herkese bol şanslar diliyorum. Umarım güzel bir gün geçiririz.